Benim anne kuş çizmem lazım. Çünkü bu anneler günü proje ödevi.
Ha. Aa.
Konumuz da doğada annelik.
Ha.
Seni çizemem.
Hı hı.
O zaman beni çiz. Yaparsın sen kızım, yaparsın.
Of. Yapamıyorum, çizemiyorum işte.
Ezbere olmaz. Gerçekçi olması için gözlem yapman lazım.
Hı? Tabii ya. Fotoğraf çekeyim, sonra da aynını çizeyim. Hadi uçtum.
Aa, limon?
bin iki yüz bir, bin iki yüz iki, bin iki yüz üç, bin iki yüz dört, bin iki yüz beş, bin iki yüz altı, bin iki yüz yedi, bin iki yüz sekiz.
Zeytin, ne yapıyorsun?
Ha, rekor kırıyorum. Bak kayıt da ediyorum. İnanmayanlar için.
Okul projesi için top mu sektireceksin yani Zeytin?
bin iki yüz dokuz, bin iki yüz on, ay bin iki yüz yirmi.
Bu mu büyük buluşun?
Aklımı karıştırdın Limon. Ne? Okul projesi mi?
Evet, Anneler Günü projesi. Doğada annelik. Hatırlamıyor musun?
Hmm.
Öğretmen geçen gün söyledi ya.
Hmm.
Ama tabii sen benim kafama silgi atmakla meşguldün.
Hmm. Mahvoldum. Ne projesi yapacağım şimdi ben? Of!
Zeytin, bak bak. Gördün mü anne kuş? Hem de yumurtaları var.
Hı?
Çok uzak.
Hmm.
Hı? Yine çok uzak. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Of! Tamam, bana bırak. Ben çekerim.
Hı? Bunun işe yarayacağından emin misin Zeytin?
Herhalde yani akıllım. Kamera hazır. Şimdi sana şahane kuş videosu çekeceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Ay, ay dikkat. Ay, aa! Ay dikkat et. Ha?
Ay.
Ay Zeytin, Zeytin.
Bu sefer kesin olacak. <laughs> Kamerayı yine videoya ayarladım. Yukarıdayken kendiliğinden çekecek.
Eminsin değil mi Zeytin?
Herhalde yani. Hırs yaptım artık. Bu artık bir onur meselesi. Of! Nerede ya bu kuş? Ha?
Hı?
Oh, oy. Ha? Ay, kaç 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 kaç.
Aa, aa.
Oh, ay.
Hiçbir şey çekebilmiş mi? Of, yine olmamış.
Bu sefer olacak. O kuşun fotoğrafını çekeceğim. Çekmezsen bana da zeytin demesinler. Daha yükseğe. Daha yükseğe.
Hı? Hı?
Yumurta çatladı. Çektim.
Hey, <laughs> yaşasın.
Çektim.
<laughs>
Yavru kuş çıktı. Onu da çektim.
Yaşa Zeytin.
Oy. Oy.
Hı? Ha? Oh. Oley! Müthiş pozlar çekmişsin Zeytin. Projemi kurtardın. Sen en iyi arkadaşımsın. Hmm. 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 Hmm.
<laughs> Ay kızım ne güzel resim çiziyor.
Leonardo da Vinci sanki.
Heh, sen dalga geç daha.
<laughs>
Ressam annesi olacağım, ressam. En güzel anneler günü hediyesi bu.
Ben ne yapacağım şimdi? Ha, kameram, kameram nerede? Aa, aa, açık unutmuşum bunca zaman. Ay, kaç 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 kaç. Ha, buldum. Projemi buldum.
Çak!
Ay ne yetenekli çocuklarımız var. Biri ressam, biri yönetmen.
Ay cidden çok güzeller. Ne güzel bir anneler günü hediyesi.
Çocuklar, cidden harika olmuş projeleriniz.
Hı?
Limon'un sergisi ve Zeytin'in video
Yuppi!
Ha?
projesi.
<laughs> Bir anne kuşu kızdırmanın bedeli.
Neydi adı? Bu anne kuş ikinize de oldukça yardımcı olmuş gibi. Bence bir ödülü hak ediyor.
<laughs>
O işi ben hallettim öğretmenim.